Pardon. Murat Bey.
Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Dursun Aydın Özbey'i kürsüye davet ediyorum.
GSYİAD, Galatasaray Spor Kulübü'nün önemli bir kurumu, bir kuruluşu. Her zaman Galatasaray'ın yanında olmuş, her zaman Galatasaray'ın dertleriyle dertlenmiş bir kurum. Dolayısıyla yaptıkları bu aktiviteler de Galatasaray'ın birlik ve beraberliğine katkı veren aktiviteler. Her sene sportif manada başarılı olan oyuncularımıza ödüller veriyorlar. Bir sürü etkinlikleri var. Bunlar camia için çok önemli. Gerek basına taşındığı, basına taşındığı için bu organizasyonlar, orada Galatasaray'ın daha iyi tanınması, daha iyi anlaşılması için çok önemli. Onun için GSYİAD'a buradan bu organizasyonu için ve bugüne kadar Galatasaray'a yaptıkları için büyük bir teşekkür ediyorum. Galatasaray'ın başarısı demek, Galatasaray için formasını terleten sporcularımızın emeğinin ne kadar yüksek olduğunu anlamak demektir. Eğer Galatasaray başarılıysa elbette büyük pay oyuncuların, teknik heyetimizin. Yönetimler de bu sevgiye ve bu başarı çizgisine yol açmak için elinden geleni yapmak zorundadır. Biz de yaklaşık iki seneye bulan bir yönetim kuruluyuz. yirmi beş Mayıs'ta seçimimiz var. Yeni bir yönetim iş başında olacak. Dolayısıyla bugüne kadar da oyuncularımızın, Galatasaray için formayı terletenlerin önünü açmak için her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi çok zor bir sezonu, çok zor bir sezonu e, sonlandırmak üzereyiz. Yaklaşık bir ayımız var. Bazı e, gruplarda, bazı e, spor dallarında ligler bitti. Tabii en önemlisi şimdi futbol. Futbolda da devamlı saha içinde kalma arzusuyla mücadeleyi, kavgayı e, sahanın dışına çıkarmamak üzere, e, kavgadan yanlış anlaşılmasın, mücadeleyi kastetmek istedim. Hep sahanın içinde kalmaya çalıştık. Bu duruşumuz aynen devam edecektir.
Onun için buradan tekraren ben başarılı olan sporcularımızı da tekrar tebrik ediyorum.
İlk olarak konuşmasını yapmak üzere bin dokuz yüz beş GSYİAD Başkanı Sayın İbrahim Hatipoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
bin dokuz yüz beş GSYİAD Derneği kurulduğu günden bu yana yaklaşık yirmi üç yıldır, yirmi dördüncü yılımızı kutluyoruz. Birçok etkinliğini devam ettiriyor. Bu etkinliklerden en önemlilerinden bir tanesi de Galatasaray'da Yılın Sporcusu ödül töreni. Bunu uzun yıllardır devam ettiriyoruz ve dernek için, üyelerimiz için son derece övündüğümüz, onur duyduğumuz bir aktivitemiz. Ne mutlu bize ki Galatasaraylıyız. Ne mutlu bize ki yetenekli oldukları kadar da güzel ahlaklı sporcularla birlikteyiz. Seçimlerimizi yaparken gerçekten son yıllarda çok ciddi zorlanıyoruz. Başta futbol takımımız olmak üzere diğer tüm amatör takımlarımız son derece başarılı mücadelelerle birbirinden güzel performanslar sergiliyorlar. Biz de üyelerimizle birlikte bu güzel performanslardan etkilenerek içlerinden birilerini bu ödüle layık görmek için seçmeye çalıştık. Tüm üyelerimizin çok zorlandığını biliyorum. İki yıldır bu üye, e, yılın sporcusu seçimini iki kategoride yapmaya başladık. Galatasaray'da yılın erkek sporcusu ve Galatasaray'da yılın kadın sporcusu olmak üzere.
Aslında bütün Galatasaray'ın bütün sporlarındaki bütün oyuncular çok değerli. Hepsinin çok büyük emekleri var. Hepsi kendi adına Galatasaray formasıyla önemli bir başarı sergiliyorlar. O yüzden buradan bütün Galatasaraylı sporculara öncelikle sevgilerimiz, selamlarımız ve bu seneki gibi bundan sonraki senelerde de aynı başarıyı göstermelerini ve aynı azimle Galatasaray formasını en güçlü şekilde temsil etmelerini dileyeceğim. GSYİAD'a da teşekkür ederim. Ee, buradayız oyuncularımızla birlikte ve gerçekten e, hepimiz için çok önemli, çok değerli bir e, forma. Burada e, sadece tabii başkanımız, yönetim kurulumuz, ben, oyuncularımız e, burada bazen ödül alıyoruz, ödüle layık oluyoruz ama e, bence Galatasaray'ın her ferdinin e, bir ödül alması gerekiyor. Saha içi, saha dışında Galatasaray için her kim ne yapıyorsa e, bunun karşılığını tabii ki manevi olarak alıyor. Ama hepsi e, ödüle layık. Bu stadı dolduran herkes de aynı şekilde ödüle layık. Saha dışında Galatasaray'ı savunan herkes de ödüle layık. O yüzden hepsine tekrar sevgilerimi göndermek istiyorum. E, İnşallah e, tekrar e, bir şampiyonluğu da hep beraber burada bu statta kutlarız. Bir sene, bir sonraki sene yeni bir ödül töreninde buluşuruz.
Agradecerles, GSYİAD, eh, presidente, al míster, a todos los miembros de, de este hermoso club, el cual hace ya catorce años que estoy eh, divirtiéndome, jugando, trabajando, y la verdad que, que haber logrado tantos títulos.
Ee, kendi formasını taşıdığım kulübümün e, ödülüne layık görülmek benim için çok büyük bir gurur. Aynı zamanda benim ilk bireysel ödülüm. Ee, umarım umarım kulübümle beraber geçireceğim uzun yıllar boyunca başarılarla dolu güzel anılar biriktiririm.
Bana bunu teslim ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz bir takımız ve bu ödülü takım için alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben écoute, euh, un grand merci à vous. Euh, je veux va- d'abord remercier que euh, moi et ma famille, on est, on est très contents ici. En fait, je suis venu pour un an. Là, c'est le deuxième et on ne sait jamais si je peux rester.